Kendimiz için verdiğimiz bu bir saat, yarım saatinde içsel sessiz sorgulamamız bazı kavramlar, bazı konular üzerine olacak. Ve geri kalan yarım saatinde ise bu konu üzerine, içeriden yaptığımız bu tefekkür, muhakeme üzerine kısa bir sohbet, tekrar hatırlamak için o gerçekleri bir de yeniden e, sesle sorgulayarak konuşuyor olacağız. Sadhana diyerek başladığımız bu sohbetler her yarım saatinde meditasyon, kalan yarım saatinde de sohbetle devam ediyor. Ve sabah saatleri gözlerimi açıp da gün başladığında daha hiç kimseyle konuşmamış, hiçbir eyleme henüz geçmemişken kendime verdiğim sözler, ilkeler bazı gerçeklere dair daha keskin uyanış niyetinde. O zaman dışarı çıkıp da eyleme başladığımda daha farkındalıkla e, icraatlarda bulunabilirim. Bu daha gerçek bir yaşam. Bu niyetle Tibet kültüründe, öğretisinde olan Lam-Rim isimli analitik meditasyonları daha önce bir süre yapmaya başlamıştık. Onların yarısında kaldık. Bugün itibariyle de kalan kısmını uygulamak için beraber bir araya geliyor olacağız. Birbirimize ilham vermek için. Biraz önce yaptığımız meditasyonda geçen o manevi dostlar birbirimize olmak için. Birbirimize eşlik ederek şahitlik ettiğimizde sadece ben tek başına değil, benimle birlikte yürüyen, benimle birlikte gözlerini kapatan, benimle birlikte aynı zamanda bu sorgulamaları yapan, aynı benim gibi zorlandığım birçok yer varken başkalarının da zorlandığına şahit olduğumda aslında kendi zorluğum daha kolay. Neyi paylaşırsak o daha çok, daha bereketli ya da eğer ki bu bir acıysa daha az, daha küçülüyor. Bu yüzden manevi dostlar, biraz önce de konuştuk, bu yolda olmazsa olmaz. Tek başına sadece yürünebilen bir yol değil, kendi kendiyle olan yol, kendine şahitlik eden, kendiliğe şahitlik eden başkalarının da gözleriyle daha anlamlı ve varsa tümseyi, çukuru geçişi daha kolay. Bu niyetle de beraberiz. Birlikte, birden çok insan olarak. E, bu da bu buluşmalarımızın kıymetinde, öneminde. Tanımasak bile birbirimizi, derdimiz aynı. İnsan olmaya dair. Ülkenin bambaşka şehirlerinde bile olsak yine derdimiz aynı. Dünyanın da başka şehirlerinde olabiliriz. İnsan aynı. Bir fark yok. O da temelde Başka belki sohbetlerde buluştuysak, tekrar tekrar konuştuğumuz bu yaşamın içerisinde kendi içinde herkesin kendine göre bir zorluğu var. İsmi ve sebebi değişebilir. Ancak acı acıdır. İsmi ve sebebi değişebilir. Yas yastır. İsmi sebebi değişebilir. Çaresizlik çaresizlik hissidir. Dolayısıyla duygularımız özdeş, nesnelerimiz farklı olsun önemi yok. Zihinlerimiz özdeş. Bir zihnin özgürleşmesi mümkünse bugün de değil, binlerce yıl öncesinde de sebepleri farklı bile olsa bin yıl, iki bin yıl, üç bin yıl birileri acı nedir diye sormuş. Onlar da kendine. Nasıl ki o zihin özdeş ve ortaksa kendi çaresizliklerine, yaslarına, kederlerine, zorluklarına böylesi bir muhakemeyle bakmış ve bazı cevaplar vermiş. Bu cevaplar bir şekilde kalıcı ve gerçekten şifa veren, çözüm veren cevaplar ki muhtemelen iki bin yıl sonra da üç bin yıl sonra da bugün hala birilerinin hayatına dokunuyor ve onların da acılarını, çaresizliğini, zorluğunu dönüştürüyor. Biz de bu yüzden iki bin yıllık, üç bin yıllık öğretilere ve bu yoldan geçmiş, kendinde bir gerçeği, aydınlanmış bir gerçeği bulmuş birilerinin cümlelerine bakıyoruz. Bu insanların isimleri farklı farklı olabilir. Kültürlerde bambaşka isimler var. Bu bir yoga ustası olarak Patanjali gibi böyle bazı kitaplar veren olabilir, Buddha gibi başka bir öğreti olabilir ya da İsa, Hazreti İsa, Hazreti Muhammed gibi başka kültürlerde o gerçekle cevap vermiş, acılarından özgürleşmiş isimler olabilir. Önemli olan bizim için burada konuştuğumuz insan olmaya dair, o acıya dair ortaklığı görmek ve buradan verilen cevabı duymak ortaklıkta. Kavramların sonlandığı yerde duygular ortaktır çünkü. Acılar ortaktır çünkü. Bu niyetle de Tibet öğretisine biz sadece şu an şimdilik başvuruyoruz. Bu buluşmalarda başka zaman başka öğretilere de bakışlarımız dönebilir. Ama bu öğreti içerisinde söylediği bu muhakeme, bu sorgulama, bu meditasyon yaptığımız üç önemli kavram var. Aslında diğer öğretilerde de ortak gördüğümüz. Birincisi gerçek kavramı.
Gerçek niçin değerlidir? Gerçek neden peşinde koşulan bir kavramdır ya da değerdir? Aslında sorunun kendisi bir yandan cevabını zaten saklıyor. Böyle sorduğumuzda da bir taraftan anlamsız kalıyor. Neyin peşinde koşayım ki gerçek haricinde başka? Aksine olumsuz değil mi? Gerçek neden önemlidir gibi bir soru o manada anlamsız, çünkü gerçek adı üstünde gerçek olduğu için değerlidir. Gerçek var olandır. Var olan neyse o. Bu kadar. Ve gerçek kalıcıdır. Değişmez. Zaman ve mekanla yıpranmaz, eskimez, yenilenmez. Hep var olandır. Bu yüzden biraz önce dediğimiz. O zaman değişkenliğin içinde tüm bu zaman ve mekanın getirip götürdükleri, gidenler var elimden, kalan ne olacak sorusunu elbette insan zekasıyla kendine sorar bir gün bir yerde. Görmüyorsam, gözlerim körleştiyse, göremediğim ne varsa bana göster diye talepte bulunabilir dışarıya seslenişle. O ki işte o kavram gerçek. Göremediğim, gözümün yanılsamaya düştüğü neyse bana göster diye bir çağrım varsa ya da bir acıya düştüğümde, burada da meditasyonun içerisinde böyle bir analoji, benzetme yapmış, hastalık gibi. Bazen acılarımız da fiziksel bir hastalık gibi. O döngüsel hatta acılarımız, sadece acı bile değil. Çünkü tek başına acıya girip de onun şifasını bulursanız bir daha aynı acıya düşmezsiniz. Tıpkı bir hastalığa yakalanıp da onun sebebini bulursanız o sebepleri kendinize getirmediğinizde, diyelim ki bu bir bakteri ise o bakteriyi kendine yaklaştırmamak, gerekirse onun için işte hijyen kurallarına uymak, ona, o hastalığa yakalanman daha düşük ihtimal. Bu manada söylediği de aslında o gerçeğe çağrı, yani acıdan özgürleşme dediği de zorluğa düştüğümde o ızdırabım neyse, çaresi ve çözümünü bulmam, hastalığın sebebini bulmam gibi bir şey. Ama bunu bulabilmem için bana dışarıdan bakan ve bu hastalık ya da bu zorluktan geçmiş, kendini şifalandırmış, cevabı, çözümü bulmuş birisinin gözüne ihtiyacım var. Doktor benzetmesi yapıyor meditasyon. O hastalığın neden olduğunu bilen kişidir doktor, değil mi? Bunun üzerine yıllarca çalışmış.
Araştırmış bir kişidir. Burada hakikate sığınma dediğinde hakikati kendinde bulmuş ve bilmiş bir kişinin yoluna veya aktardığı cümlelere sığınmakla da aynı şeyi söylemeye çalışıyor. Ve bunu da veren sistematize edilmiş belki bir kitap, bir bilgi içeriği ya da bir öğreti. Genel yoga gibi veya farklı öğretiler olabilir yine başka kültürlerin. Hepsi manevi dediğinde sizi insan olmanın körlüğünden, acısından, ızdırabından özgürleştirme vaadi var. O yüzden isimleri manevi, manayı, anlamı, gerçeği bulun diye, bulalım diye. Bu nedenle bu ön sıfatla söylüyoruz. Herhangi bir öğreti değil, manevi öğreti. Ve bunu da alınacak ilaç diyor. O doktorun yazdığı, reçete ettiği ilaç. En sonunda da MEDİTASYON bu ilaçlardan bir tanesini söyledi. Gelecek buluşmalarımızda diğerleri olacak. Bu ilk MEDİTASYON sanki bir giriş gibi, ana başlıkla konuşma. Gelecek buluşmanın da konusu son söylediğimiz aslında cümlede saklı. Kimseyi incitme. İlaçlardan bir tanesidir. Tüm öğretilerde ortak. Bu öğretilerin ismine bile ihtiyacınız yok. Hiçbir canlıya zarar verme. Bu kadar basit. Niçin? Sen de zarar görmek, acı çekmek istemiyorsan. Ha, demek ki çok basit bir sonuç çıkıyor. Zarar verirsen, incitirsen kendin de incinir ve zarar görürsün. Bu ihtimal var. Bu bir kural demek ki. Bir doğa kuralı. Nasıl? Şu bakteriye maruz kalırsan şu hastalığa sahip olursun. Bu bir doğanın kuralı. Sadece nesnel bir matematik, doğa kuralı. Bunlardan bir tanesi yalan söylememek, bunlardan bir tanesi değil mi? Biz bunları ahlak gibi bazen öğreniyoruz ama öğretilecek bir şey yaparsan bir ödül alacağın bir şey değil. Aslında varlığında huzur ve barış bulmanın temel ilkeleri. Zihin nasıl çalışırın araştırıldığında bulunmuş temel ilkeleri. Ve bu anlamda hakikat onu kendinde bulmuş böylesi ha bir ya da kişinin ilhamı, bunu aktaran ve o aktardığı bilgi içeriği. Manevi öğreti ve hakikat. Üçüncüsü ise sen diyelim ki kimseyi incitmemeye çalışıyorsun artık. Yanında çevrende incitmemeye çalışanlara da şahit olsan bu yolu kolaylaştırır. Değil mi? Birbirine destek olursun. Biri incitmeye çalışırken diğeri onu uyarabilir, yapma diye. Ya da sen diğerini uyararak kendine hatırlatabilirsin, yapma başka bir zaman olursa diye.
Manevi dostlar kavramı da bu yüzden önemli. Sizinle bu yolda yürüyen, bu niyeti etmiş, aynı niyette ortaklaştığınız başkaları. Tanıdığım olabilir, elbette yakınlara daha geldikçe bu daha destekleyici. Uzaklarda olabilir, fiziken tanımasam bile ekranda yüzünü haftada iki gün gördüğüm şimdiki gibi. Bu da destekleyici. Nihayetinde desteklenmeye ihtiyacımız var. Zihnimize karşı, zihnimize rağmen yürüyorsak bir yolda. Bu doğal, çok normal. Ve buradan da gelen çağrı, bulun o insanları. Gidin yanlarına, kendiniz de öyle bir insan olun ya da başkalarına. Bu manada el ele tutuşarak gitmek daha kolaylaştırıcı. Ve bunları söyleyerek sonra içten bir niyet edilmesini istedi. Kararlılık, odaklılık, samimiyet. Üçü çok önemli değer. Kararlılık, odaklılık, samimiyet. Bu sabah buraya uykumdan feda ederek ya da gidip de yapabileceğim başka şeyler varken onlardan feragat ederek geldiysem bu bir kararlılık örneği, odaklılık örneği, kendim için samimiyet örneği. Kimse benim burada olduğumu görsün görmesin ya da birilerine bir şey ispatlamak için, değil mi? Bu meditasyonu yapmıyorum. Bir şey kazanmak için bu meditasyonu yapmıyorum <laughs> nesnel olarak. Buraya gerçekten kendimle bir derdim olduğu için, gerçekten kendime bir yol, bir ışık, bir zorluğa dair, bugünüme dair, ömrüme dair bir cevap bulmak için geliyorum. Hepimizin ortaklığı bu. Aktaran olarak buradaki kişinin de ortaklığı bu. Bu yüzden de daha önce yaşamış, buna cevap vermiş birilerinin de kitaplarına, bilgisine başvuruyoruz. Bu içeride yeşerttiğimiz niyeti sulamalıyız. Çok kıymetli ve çok önemli. Eğer ucundan biraz olsun kokusunu aldıysak, azıcık tuttuysak ucundan, peşini bırakmadan yapışmalıyız. Çünkü o niyetin, o sözün kendisi, zihnimize söylediğimiz, ektiğimiz o düşüncenin kendisi. Bugün yarım saat, bir saatin haricinde kalan yirmi üç saatim, hadi sekiz saati uykuysa ki uyku da yaşanmışlığımla ilgili, kalsın on altı on beş saati. Her bir an ne düşündüğüm, ona bağlı ne yaptığımı aslında çok belirleyici, arkada bir itki olacak. Şu anı hatırlayacağız belki bugün, ola ki yolda yürürken bir karıncanın üstüne basma meylimiz geldiğinde. Şu anı, şu cümleleri hatırlayacağız ya da birisi bize sesini yükselttiğinde bir anda ben de cevap verme güdüsüne, meyline Düşe yazdığımda, <laughs> düşmeden daha. Böyle bir fiilimiz var Türkçe'de, düşe yazmak. Giderken daha kendini tutmak. Burası çok kıymetli. Burası maneviyatın, bu öğretinin çalıştığı yer. Biz o tam giderkenki yolda kendimizi görmek ve tutmak için bu bir saati harcıyoruz. Bu yarım saat kendimizle konuşuyoruz. Yoksa o kadar saliselik oluyor ki o tepkilerimiz, cevaplarımız. Ve sonra o saliselik tepkiler ve cevaplar öyle döngüler yaratabiliyor ki hesabını bile göremeyeceğimiz, yani hedefi o kadar gözümüzden kaçırdığımız, bedelleri o kadar bazen ağır olan, tahmin bile edemediğimiz. Bu yüzden verdiğimiz her bir söz, karar ve niyeti uyanıklıkla, farkındalıkla zihnimize, belleğimize, hatırımıza yazma sorumluluğumuz var. Ve bu yazdıklarımızı tekrar tekrar hatırlama, o tohumları sulama, çiçek verdirmek için yeşertme sorumluluğumuz var. Sadhana sohbetlerinin ana amacı bu, kendimize hatırlatıcı olmak. Ve bu hatırlatıcılıkta birileri bize şahit, geri de dönemeyiz artık. <laughs> Bazen öyle oluyor değil mi? Bazen bir sözü birine verdiğimizde kendi kendine versen vazgeçebilirsin ama artık ona verdin. O da gördü ve duydu. Bu yüzden de mahkemelerde ya da evliliklerde şahitler tutuluyor. Değil mi? Şahit misin? Bak evet diyor. O da evet diyor. Yani şahitlik bu yüzden çok önemlidir. Zihnimize çok başka bir etki yapar. Başka birisinin bizim içinden geçtiğimiz deneyime gözleriyle görmesi. Evet. Bu noktada hatırlama sorumluluğumuz daha yüksek. Ve bu sorumluluk şunu söylüyor. Sana ilham olan hangi öğreti yol varsa, ki hepsinin aslında ortaklığında söyledikleri. Ama o neyse, o ilkeler, o ilkeler yolunda kararlılıkla, adanmışlıkla, odaklılıkla, sorumlulukla, samimiyetle yürüyeceğim. Birinci tekilden söylememiz lazım. Yürünecektir falan gibi bir şey demeyelim içimizden. Bu da zihin kandırması olur. Umarım öyle demedi zaten kimse. Ben yürüyeceğim, ben. İsmi Damla Donmez olan. Ben yürüyeceğim. Samimiyetle, kararlılıkla. Kendimize bu şekilde konuşursak zihin için bu çok daha güçlü. Her kim şu anda buradaysa kendi ismiyle kendine böyle bir cümle kursun. Ben, şu şu insan olarak. Samimiyetle, kararlılıkla, içten, kalpten bu yolda yürüyeceğim.
Ve incitmeyeceğim. Bugün en azından bunu diyelim. Bugün kimseyi incitmeyeceğim. İncitmeye meyledersem özür dileyeceğim ya da. Bu kadar. Bu da basit. Ha, incitmeyeceğim deyince kendimi kitleyecek bir şey değil. Yaparsam bunu da fark edeceğim. Bu daha önemli bir cümle. Çünkü bu söz bu ikinci cümleyi getirir. Bu çok önemli. Yaparsam bunu fark edeceğim. Bir söz var ya, cehennemin yolları iyi niyet taşlarıyla döşenmiştir diye. Sorsak herkese, herkes iyi niyetle yapıyor bir şeyleri. Senin için yaptım, değil mi? Fark etmedim. Ah öyle mi? Ayağına mı bastım? Fark etmedim. Fark etmeliyiz. Yok öyle bir <laughs> rahatlık. Fark edeceğiz. Fark etmek için zaten zekamız var. Algımız var. Bu yüzden de uyanmak zorundayız. Farkında olmak zorundayız. Ve temelinde de niçin acıdasın? Niye bu hastalığa yakalandın? Hikayenin başına geri gelirsek. Neden ızdıraptasın? Zorluktasın? Farkında olmadığın, kör olduğun yerlerde o eylemler, o sözlerle, o hamlelere geçtiğin için. Farkında ol, geçme bir daha. Farkında ol, iyileşme adına, şifalanma adına reçete neyse onu almaya başla böylece. Farkında olmayan, doktora gitmeyen iyileşemez, değil mi? Hastalığını bile tanımlamayan hatta, onu hastalık olarak görmeyen bir insan. Acısı var, acıyı bile tanımlayamıyor. Çok daha temelde bir eksik. Önce diyeceksin ki burada acı var. Sonra bunu bilen birileri var. Gideyim bir doktora. Sonra sana bir reçete verdi. Verileni alacaksın. Gidip de sonra reçeteyi bırakırsam da ne manası var? Ve bunu düzenli yapacağım. Bir gün sadece antibiyotik alınca iyileşemiyoruz. Bir hafta her gün almalısın onu. Bırakmadan. Bu anlamda bize bu kararlılık, bu samimiyet tohumunu ekmek için bir meditasyondu bu sabah. Her birimize hayatımızda her sabah gözlerimizi açıp da bu güneşi gördüğümüzde şükredecek binlerce sebebin içinde. Şu anda yaşıyorum. Şu anda bu nefes var bu bedende. Bu, bu ömür için sorumlulukla yaşamak demek. Bu ömrün içinde yaşanan her bir eylem ve her bir deneyimde söz sahibi bir bireyim. Kurban değilim. Hiçbir şekilde. Yaşadığım acılarımın üzerinde de söz sahibi bir bireyim. Kurban değilim. Her ne acı verilmişse dönüştürebilirim. Çünkü o acıyı yaşayan benim. Ve buna acı ismini veren, bu tanımı veren, bu kararı veren de benim.
Aslında hı? Bu çok yüksek bir farkındalık, sorumluluk. Farkındalık sorumluluk getirir. Sorumluluk varsa da aslında diyor ki öğreti ve yollarda acılar dönüşür, özgürleşilir. Sığınma, sırtını dayama. Meditasyonun başlığı buydu. Hakikat kavramına, o gerçek, nihayet kavramına, bunu bulmuş insanlara, tarihte yaşamış, ilham olan böyle insanlar var. Ve o bir kişinin suratına, kara kaşına, kara gözüne değil, bazen bu da karıştırılıyor. Bir insan sadece ismi suratı değil, onun verdiği bilgiye, reçeteye, doktora doktorun güzel yüzü için mi gidiyoruz? Bilgisi için gidiyoruz. Onun bilgisine, vereceği, anlatacağı, aktaracağı yol için, çözüm için, reçete için öğreti. Bu yüzden manevi öğreti. Sanskrit bunun ismi Dharma diye bir kavram. Ama burada önemli olan o manayı anlamak. Ve bu yolda yürürken de yanımda eşlikçilerin kıymetiyle, daha fazla böyle alanlara girme niyetiyle, bu niyette yürüyenlerle beraber olma adına. Ki ilhamı çok olsun, verdiği motivasyonu, desteği çok olsun. Unutma ihtimalinde hatırlatıcılarım olsun. Her bir göz bu bilgiyi duymuş olan tekrar ona baktığında da çünkü hatırlarsın. Belki buradan bazı isimler bir süre sonra öyle oluyor. Görmesen bile yüzünü o isim sana tanıdık oluyor. Bir yerde ismi gördüğünde de hemen o bilgi ve hatırlatıcılık, değil mi? İlham geliyor. Bu niyetle dilerim günümüz başlayan eylemlerle sorumluluğumuz farkındalıkla olsun. Hepimize bunun için buradaydık. Bunun için bu beraberlik, bu ilhamı desteği almak için hatırlayalım. Hep böyle söylüyoruz. Hatırlayalım. Bu sözü verdik. Bu niyeti ettik. Ve daha iyi hatırlamak için yazma ihtiyacınız varsa yazın. Gerekirse cüzdanınıza koyun. Duvarınıza yapıştırın. Arabanızın köşesine koyun. Bir yerlere gerekiyorsa bir şeyleri iz olarak da bırakın. Ama hatırlama, hatırlama, hatırlama sorumluluğumuz var. Samimiyetle, kararlılıkla, gerçek neyse onun yolunda yürümeye, talep ettiği ilkeler neyse hayatıma dahil etmeye niyet ediyorum. Bu bugün için cümlemiz. Herkese teşekkür ediyorum. Birbirine bu şahitlikle ilham ve destek olduğu için. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.